ASELSAN'ın çok alçak ve alçak irtifa hava tehditlerine karşı çoklu önleyici kullanım imkanı sunan yenilikçi hava ve füze savunma sistemi ilk kez IDEF 2023'te sergilenecek. Savunma sanayinde her geçen yeni bir gelişme yaşanıyor. ASELSAN, çok alçak ve alçak irtifa hava tehditlerine karşı çoklu önleyici kullanım imkanı sunan yenilikçi hava ve füze savunma sistemi Gürz'ü geliştirdi. ASELSAN, 25-28 Temmuz'da İstanbul'da düzenlenecek 16. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda, IDEF 2023, haberleşme, hava savunma, aviyonik, elektrooptik, elektronik harp, radar ve insansız sistemler alanındaki yeteneklerini yerli ve yabancı ziyaretçiler ile paylaşacak, envantere bir yenisi daha eklendi. Türkiye'nin katmanlı hava savunmasını yerli ve milli imkanlarla sağlamak için Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda bir dizi proje yürüten, bunları güvenlik güçlerinin envanterine katmaya başlayan ASELSAN, çözümlerine bir yenisini ekledi. Gürz Hava ve Füze Savunma Sistemi, ASELSAN'ın çok alçak ve alçak irtifa hava tehditlerine karşı çoklu önleyici, top ve füze kullanım imkanı sunan yenilikçi bir hava ve füze savunma sistemi olarak IDEF 2023'te sergilenecek, üstün teknolojik özellikleriyle öne çıkıyor Gürz. Zırhlı 8-8 lastik tekerlekli platform üzerinde yer alıyor ve üstün teknolojik özellikleriyle öne çıkıyor. Sistem, İHA'lar, helikopterler, savaş uçakları, seyir füzeleri ile havadan karaya atılan mühimmata karşı görev yapacak, değişen savaş koşulları ile birlikte hareket kabiliyeti yüksek hava ve füze savunma sistemlerine olan ihtiyaç arttı, konvoyların hava tehditlerine karşı korunmasını sağlayacak Gürz Hava ve Füze Savunma Sistemi. Hem sabit tesislerin hem de intikal halindeki konvoyların hava tehditlerine karşı korunmasını sağlayacak, sistemin üstün hedef tespit, teşhis ve takip yetenekleri, sahip olduğu önleyici seti, gelişmiş tehdit değerlendirme ve silah tahsis çözümleri sayesinde tehditlere karşı yüksek imha gücünü maliyet etkin bir mimaride sunuyor. Gürz Hava ve Füze Savunma Sistemi, 35 mm hava savunma topu, parçacıklı mühimmat ailesi Atom, HE, TP, 4 adet çok alçak irtifa hava savunma füzesi, 4 adet alçak irtifa hava savunma füzesi, 4 adet aktif faz dizili, AESA arama radarı, atış kontrol radarı, elektrooptik algılayıcılar ve veri bağı gibi bileşenlerden oluşuyor. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.